Ligde üstlerde yer alan iki rakibin mücadelesi başlıyor. Bakalım ilk top, ilk tercihi süper güç. Top kendi ağlarında. Kafası tuşların yeri değişti. Ters yön geldi. Yukarıdan gol peşinde. Şaşırtmalı bir gol. Buz kaleyle kalesini gole kapadı. Havadan vurdu. Gol! Güzel şut. Maç şimdi 2-2. Top büyütüldü. Seyir zevki yüksek bir maç oluyor. Hayret. Kalesine bir şimdiden goller yağdı. Maç sonu bu golü adeta rakibine hediye etti. Çivi gibi çaktı. Üstten gol peşinde. Top kafasında rakibin gelmesini bekliyor. Kafayla buz top süper gücü geldi. Boşa özel güç harcamamak için sona saklıyorlar. Gole susamış gibi saldırıyor. Kafasıyla topu gol! Top ağlarla buluştu. Mükemmel bir gol. 45 saniyeyi doldurduk. İşte bu kadar. Havadan vuruş. Fark çok az. Hala topu 90'a astı. Maçı neredeyse koparttı. O kadar kolay değil. Bu gole şapka çıkar. Maçı süre uzatıldı. Vücudunu siper ediyor adeta. Süper bir gol. Kaleye baktı ve şut çıkardı. Top neredeyse tribünlere gitti. Gol mü? Hayır, hayır, direkten döndü. Mükemmel bir gol. Üstten gol peşinde. Panter kesildi. Gol! Müthiş karşıladı. Top ağlarda ve gol. Rakibinin altından gol peşinde. Maçın son düdüğü yaklaş. Çivi gibi çaktı. Oradan golü var. Golü engelledi. Son saniyeler. Süper bir gol. Ekstra zaman. Alta doğru vurdu. Top geçirmiyor. Harika savunma. İki oyun bu olmadı. Topu istemeden kendi kalesine yolladı. Kafayla attı. Gol, gol kafayla. Ve maç bitti. Goller arka arkaya geldi ve bol gollü bir maç oldu.
Her iki oyuncu da sahaya kazanmak için çıkıyor. Top yükseldi. Bakalım kim vuracak? İlk gol geldi. Golü üstten arıyor. Topu sektirerek zaman kazanıyor. Aman Allah'ım, ne kötü bir vuruş. Gol mü? Hayır. Bu golden sonra tribünlerde homurdanmalar başladı. Yerden yuvarladı. Kafa vuruşu geldi. Seyir zevki yüksek bir maç. Skor 2-1. İyi kurtardı. Gol, gol, gol. Buz kesti. Buzlama kullanıldı. Buz parçalandı. Buz kale kullanıldı. Ağları deldi. Çekişme had safhada. Oyuncuların hala kullanmadıkları süper güçler var. Top buz oldu. Yine alt tarafa doğru vurdu. Top direğe çarptı. Gol! Direğe çarptı. Vücudunu siper ediyor adeta. Gol! Kale büyütme kullanıldı. Büyük kaleyle ve işte gol. Kale büyüdü. Aman Allah'ım, o nasıl bir gol? Çift gol. Fark bir. Bakalım klon kaleci oyuna dahil oldu. Bakalım buradan bir geri dönüş izleyecek miyiz? Topu sektirerek oyun tam 90'a taktı. Maçta son düzlüğe girildi. Süper bir gol. Ceza sahasına doğru ve top ağlarda. Ters yönle yönler şaştı. Ters yön gol getirdi. Gol, gol, gol. Aman Allah'ım, gol, gol, gol. Süper güçler son saniyelerde maçı değiştirecek. Meşin yuvarlağı kendi kalesine yuvarladı. Her şeyi kurtarıyor. Her şeyi. Rakibinin altından gol peşinde. Bu maça yürek dayanmaz. Şansını kafayla denedi. Vurdu ve gol. Topu havada tut ve top ağlarda. Top kayboldu ve şimdi işler daha zor. Gol! Yok ettiği topu maçta ekstra süre kullanıldı. Kafayla şut çıkardı. Havadan vuruş. Aman Allah'ım, gol, gol, gol. Güzel bir kafa vuruşu. Aman Allah'ım, direği gördü. Maçta son anlar. Kafayla topu uzaklaştırdı. İşte son düdük. Ve maç bitti. İki oyuncu da elinden geleni fazlasıyla yaptı.
Ben spikeriniz Ercan Taner. İki oyuncuya da başarılar. Top orta sahaya indi ve mücadele başladı. Kalesini gole kapadı. Şansı direğe vurdu ve gol! Ve gol! İyi bir vuruş gelmedi. Ve gol! Güzel şut. Vurdu ve gol! Klon toplar. Direğe çarptı ve oyuna döndü. Klon toplar kafasını karıştırdı. Kendi kalesine gol attı. Gol, gol, gol. Çok ters yön özel gücü geldi. Havadan vurdu. Şaşırtmalı bir gol. Müthiş, müthiş. Top ağlarda ve gol. Kayboldu. Yukarıdan gol peşi. Gol, gol, gol. Bunu da kurtardı. İyi vurursa gol olur. Maç 5-4. Meşin yuvarlak direğe takıldı. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Anlaşılan oyuncular süper güçlerini sonlara saklıyor. Havadan vuruş. Gol geldi. Gol geldi. Bir anda kayboldu. Harika kurtardı. Şansını kafayla denedi. Ve son 45 saniye bu gole şapka çıkar. Kapan buzladı. Topa vuracak. Buzdan seri tekmelerle kurtuldu. Top havada dondu. Gol! Kafayla şut çıkardı. Maçın bitmesine gol, gol, gol! Örümcek ağlarını temizledi. Süper güçler son saniyelerde maçı değiştirecek mi? Çivi gibi çaktı. Süper güçler hala oyunun kaderini değiştirebilir. İnanılmaz bir gol. Nefis. Golü üstten arıyor. Yok böyle bir gol.
Direğe çarptı. Kaleye baktı ve şut çıkardı. Maç bitmek üzere. Kafasıyla bu nasıl gol, kendi ağlarına attı. Ceza sahasına aman Allah'ım, gol gol. Süre uzatıldı ve maçın gidişatı değişebilir. Şansını kafayla denedi. Topu göremiyoruz. Kafa vuruşu geldi. Rakibinin boş anını yakalamaya çalışıyor. Çivi gibi çaktı. Maçta son anlar. Havadan vurdu ve gol! Düdükle birlikte maç bitiyor. 90 saniye bitti ve zor da olsa kazanan belli oldu.